iki Nisan tarihleri arasında kutlanmakta olan Turizm Haftası kapsamında gerçekleştirilen Milli Eğitim Bakanlığı Gastronomi Festivali ve Yemek Yarışması ödül törenine hoş geldiniz. Sayın Bolu Milli Eğitim Müdürüm, Sayın Bakanlık Temsilcimiz, değerli protokol üyeleri, Bolu Turizmi'nin kıymetli mensupları, değerli basın mensuplarımız, sayın konuklar, Milli Eğitim Bakanlığı Gastronomi Festivali ve Yemek Yarışması ile öğrencilerimize mesleki eğitim yoluyla kazandıkları becerileri sergileme fırsatı sunmak ve zengin mutfağımızın lezzetlerini ortaya koymak hedeflenmektedir. Aynı zamanda Türk mutfağının geleneksel tatlarını koruma ve tanıtma misyonuna da hizmet etmek amaçlanmıştır. Bu yarışma vesilesiyle öğrencilerimizin Türk mutfağının mirasını koruma ve gelecek nesillere aktarma konusunda sorumluluklarını da daha iyi anlamaları hedeflenmektedir. Milli Eğitim Bakanlığı Gastronomi Festivali Yemek Yarışması kapsamında Zonguldak, Bartın, Düzce ve Bolu'dan toplam on beş ekip İzzet Baysal Abant Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Mutfak Atölyelerinde yarışmışlardır. Katılım gösteren tüm okullarımıza katılım belgeleri takdim edilecektir. Düzce Merkez, Zübeyde Hanım Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, danışman öğretmenimiz ve katılımcı olan üç öğrencimizi sahneye davet ediyoruz. Katılım belgelerini vermek üzere şefimiz Ramazan Karakuş'u sahneye davet ediyoruz. Danışman öğretmenimiz Evren Demirel, kendilerini tebrik ediyoruz. Tuğba Sağlam, Şaziye Nur Kaçar ve Berra Çelik'i katılımlarından dolayı tebrik ediyoruz.
Hocam toplu bir fotoğraf alalım.
Şefimizi yerine uğurlamadan önce ikinci ekibimizi de çağırıyoruz. Zonguldak Merkez Mesleki Eğitim Merkezi Danışman Öğretmenimiz İsmail Cengiz Özkan, öğrencilerimiz Kübra Bahar, Metehan Kara, Ahmet Satan sahneye davet ediyoruz kendilerini. Katılım belgelerini şefimiz Ramazan Karakuş'tan alacaklar.
Hocam açmayın dedim. Ben yine gitmem lazım. Vallahi Ankara biletleri altı hocam. Buraya alıştım hocam büyük şehre. Anlamıyorum.
Katılımlarından dolayı kendilerine teşekkür ediyoruz. Bolu Merkez, Bolu Abant İzzet Baysal, Bolu İzzet Baysal Abant Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Danışman Öğretmenimiz Niyazi Erkan Yıldırım, Mehmet Güleç, Ecem Yücetürk, Hatice Nur Gül sahneye davet ediyorum kendilerini. Katılım belgelerini yine Ramazan Karakuş takdim edecektir.
Usta yeter artık. Ama bence derece girerler derece girmez mi biraz? Evet evet. Biz okulumuzu temsil ediyoruz. Evet.
Şefimiz Ramazan Karakuş'a teşekkür ederiz. Yerine uğurluyoruz. Düzce Kaynaşlı Şehit Sabri Altınbaş Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. Danışman öğretmenimiz Ferhat Meti, öğrencilerimiz İkbal Sakallı, Meliha Baş, Ali Yavuz sahneye davet ediyoruz kendilerini. Katılım belgelerini vermek üzere şefimiz Emre Akar'ı sahneye davet ediyoruz. Böyle gelebilirsiniz. Katılımlarından dolayı öğretmen ve öğrencilerimize teşekkür ederiz. Bolu Merkez T O P Zübeyde Hanım Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi.
Doldurunca bir şey geldi.
Danışman öğretmenimiz Aysel Elmas Taş, öğrencilerimiz Eda Nur Albayrak, Zeynep Eylül Özçağlar, Esma Nur Kara'yı sahneye davet ediyoruz. Katılım belgelerini şefimiz Emre Akar'dan alacaklar.
Biraz daha böyle alalım mı? Biraz daha böyle alalım. Dizelerim. Onlar da mı lan?
Kendilerini tebrik ediyoruz. Zonguldak Kozlu, Kozlu Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. Danışman öğretmenimiz Serhat Hatıloğlu, öğrencilerimiz Aykut Aydın, Emirhan Onur Balcı ve Damla Yıldız'ı sahneye davet ediyoruz. Katılım belgelerini şefimiz Emre Akar'dan alacaklar.
Biraz daha ortaya alalım arkadaşlar. Hocamı yarıştı.
Öğrencilerimize katılımlarından dolayı teşekkür ediyoruz. Şefimize de teşekkür ediyoruz.
Sıradaki Bolu ne?
Zonguldak, Çaycuma, Nuran ve Celal Gülşen Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. Danışman öğretmenimiz Arzu Bozkurt, öğrencilerimiz Burak Basatlı, Ege Arslantor ve Enes Kindam'ı sahneye davet ediyoruz. Katılım belgelerini vermek üzere şefimiz Anıl Gündemir'i sahneye davet ediyoruz. Bolu Mengen, Mengen Aşçılar Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, Danışman öğretmenimiz Belma Çiftçi, katılımcı öğrencilerimiz Alpay Bayazıt, Onur Ulaş Gülen, Orhan Aras Aydı'yı sahneye davet ediyoruz.
Alo. Merhaba Kadir Bey. Ee, Bolu'dayız şu anda. Akşam Bolu'dayız. Bravo! Hayırlısı. Yok, çıkacağım ya.
Belgelerini şefimiz Anıl Gündemir'den alacaklar.
Tamam, ararım ben sizi çıkınca. Tamam. Sağ olun, bay.
Şefimize teşekkür ediyoruz. Bartın Amasra, Amasra Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. Danışman öğretmenimiz Meliha Özdemir, katılımcı öğrencilerimiz Kasım Emir Çağdaş, Yusuf Toprak Akçan, Özge Gülsün Kalender'i sahneye davet ediyoruz. Belgelerini vermek üzere şefimiz Ali Rıza Tuncay'ı sahneye davet ediyoruz.
Katılımlarından dolayı teşekkür ederiz. Zonguldak Ereğli, Zübeyde Hanım Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Danışman Öğretmenimiz Gülcan Emer Eğer, katılımcı öğrencilerimiz Sema Nur Yalçın, Şerife Ağdacı, Gamze Doğan'ı sahneye davet ediyoruz. Belgelerini Ali Rıza Tunay şefimizden alacaklar. Bolu Yeniçağ, Yeniçağ Aşçılık Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Danışman Öğretmenimiz Barış Karataş, öğrencilerimiz Samet Yağmur, Mehmet Eren Yüksel, Polat Çakır'ı sahneye davet ediyoruz. Belgelerini şefimiz Ali Rıza Tunay'dan alacaklar. Öğrencilerimize katılımlarından dolayı teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz şefimiz. Bolu Gerede Esentepe Aşçılık Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Danışman Öğretmenimiz Fatma Pınarbaşı, öğrencilerimiz İbrahim Yıldız, Koray Mert Kemiksiz, Oğulcan Aytekin'i sahneye davet ediyoruz. Belgelerini vermek üzere Bolu Gastronomi Derneği Başkanı İsmail Hakkı Pehlivan'ı sahneye davet ediyoruz. Bize katılımlarından dolayı tebrik ediyoruz. Zonguldak Ereğli, Ormanlı Çok Programlı Anadolu Lisesi. Danışman Öğretmenimiz Doğukan Ana, Anataca, öğrencilerimiz Nazar Odabaşı, Havva Nur Keskin, Yunus Emre Avcı'yı sahneye davet ediyoruz.
Belgelerini vermek üzere yine Bolu Gastronomi Derneği Başkanımız İsmail Hakkı Pehlivan'ı sahneye davet ediyoruz.
Üç tane zaten gitti. Abi bir sürü bono var oğlum, nerede?
Bundan dolayı tebrik ediyoruz. Son iki okulumuz kaldı katılım belgeleri. Ardından üçüncü, ikinci ve birincilerimiz açıklanacaktır. Zonguldak Devrek, Devrek Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Danışman Öğretmenimiz Gonca Adıbelli. Öğrencilerimiz Çağatay Telli, Ege Sakallı, Tuana Naz, Karabuda sahneye davet ediyoruz. Katılımcı belgelerini vermek üzere Hurma Magazin Ufuk Güngör'ü sahneye davet ediyoruz. Son okulumuz Zonguldak Alaplı, Alaplı Borsa, İstanbul Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. Danışman öğretmenimiz Elif Erdoğan, öğrencilerimiz Medine Arıcı, Merve Korkusuz, Sabahat Akar'ı sahneye davet ediyoruz.
Üçü sonradan mı gelecek? Sonradan mı gelecek? Ama, ama bu son ne demek?
Belgelerini vermek üzere Hurma Magazin Ufuk Güngör
Ya şimdi iki çorak. Ya ben üzüldüm hocam aslında.
yeniden sahneye davet ediyoruz.
Yok ben anlamadım hocam.
on beş katılımcı okulumuzun her biri gönlümüzün birincisidir. Ama üçüncüyü herhalde açıklama zamanı geldi. Üçüncü olan okulumuz Düzce Kaynaşlı Şehit Sabri Altınbaş Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. Öğretmenimiz Ferhat Metin, İkbal Sakallı, Meliha Baş ve Ali Yavuz. Öğrencilerimizi sahneye davet ediyoruz. Ödüllerini vermek üzere Bolu Altındağ Kız İmam Hatip Lisesi Müdürü Recep Hoşcan'ı sahneye davet ediyoruz. Daha yüksek alkış bekliyoruz arkadaşlarımız için.
Üçüncülük kupasını öğretmenimiz Ferhat Meti öğrencileriyle kaldırıyor. Kendilerini tekrar tebrik ediyoruz. Sahneye davet ediyoruz. Devrek Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. Öğretmenimiz Gonca Adıbelli, öğrencilerimiz Çağatay Telli, Ege Sakallı, Tuana Naz Karabudak. Sahneye davet ediyoruz kendilerini. Heyecanlarını gidermek için sanırım alkışa ihtiyaçları var. Ödüllerini vermek üzere Bolu Milli Eğitim Şube Müdürümüz Sabri Gündüz'ü sahneye davet ediyoruz.
Biraz çalayım tabii.
İkincilik kupasını Zonguldak Devrek Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi kazanmıştır. Katılımcı belgelerini vermek üzere Gastronomi Yarışması Bölge Ko- Koordinatörümüz Ali Rıza Tuna'yı sahneye davet ediyoruz. Kendilerini yeniden tebrik ediyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı Gastronomi Yarışması'nın Karadeniz Bölgesi birincisi Bolu İzzet Baysal Abant Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. Öğretmenimiz Erkan Yıldırım, öğrencilerimiz Mehmet Güleç, Ecem Yücetürk, Hatice Nurgül. Kendilerini tebrik ediyoruz. Ödüllerini vermek üzere Bolu Milli Eğitim Müdürümüz Doktor Cemil Sarıcı'yı sahneye davet ediyoruz.
Evet, önce birkaç kelam edelim, sonra ödülleri verelim. Biraz daha heyecan artsın, olur mu? Evet. Kıymetli misafirlerimiz, sevgili öğrenciler, hepinizi tekrar sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Bugün burada güzel bir etkinliği başarıyla, sevgiyle, muhabbetle tamamlamış olduk. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Komşu illerimizden misafir öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz geldiler. Onlarla birlikte bizim öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz. Umarım güzel bir ortam sunmuş olduk. Onları misafir edebildik. Ee, eksiğimiz, aksağımız, kusurumuz olduysa affola. Bu her ne kadar adı yarışma olsa da aslında bakanlık güzel bir isimlendirme yapmış. Aslında bu bir festival. Ama heyecanın biraz zirvede olması, biraz gündemde olması için de bir yarışma boyutu da katmak gerekiyor. Çünkü seksen birinin hepsini birlikte bir alanda istihdam etmek çok kolay değil. Ee, burada bütün öğrencilerimiz ciddi bir emek verdiler. Öğretmenlerimiz öğrencilerine eşlik ettiler. Ee, hepsine gönülden teşekkür ediyoruz. İllerine, okullarına, bizlerden öğrencilerimiz ailelerine selam götürsünler. Bu bakanlığımızın bu yıl e, organize ettiği güzel bir çalışma oldu. Bir başlangıç oldu. İnşallah daha zenginleşerek, gelişerek devam edecek ve çok daha güzel çalışmalara imza atılacak. Bu boyutuyla da bakanlığımıza, Sayın Bakanımıza müteşekkiriz. İnşallah İstanbul yarışması çok daha e, kapsamlı, çok daha güzel bir etkinlik olarak e, yerini alacak. Hem ulusal basın boyutuyla hem bu alandaki e, ilgililer boyutuyla güzel bir yarışma olacak diye e, ümit ediyoruz, temenni ediyoruz, dua ediyoruz. E, sözü çok uzatmadan ben e, İzzet Baysal Abant Mesleki ve Teknik Anadolu Lisemiz başta olmak üzere hem ev sahipliğinden dolayı hem yarışmaya katılımı ve ipi göğüslemesinden dolayı hem ilimizdeki hem de misafir illerimizdeki e, okullardaki tüm öğrencilerimize, öğretmenlerimize canı gönülden teşekkür ediyorum. Kendilerini tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum ve uğurlar olsun diyorum. Yolları açık olsun. Tekrar farklı etkinliklerde, farklı ve güzel etkinliklerde birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Birincilik kupası İzzet Baysal Abant Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nindir. Kendilerini tebrik ediyoruz. Katılımcı belgelerini vermek üzere Gastronomi Yarışması Bölge Koordinatörümüz Ali Rıza Tuna'yı sahneye davet ediyoruz. Okulumuzun altın çocuklarını tekrar tebrik ediyoruz. Birinci, ikinci ve üçüncü olan okullarımız, öğretmen ve öğrencilerimizi sahneye davet ediyoruz.
Ne kadar mesela şey, sınırlama gittiler mi? Tamam, gittiler de mesele yok.